Dayı. İlk uçakla geldim dayı. Umarım geç kalmamışımdır.
Geç otur şöyle. Senden önemli bir şey isteyeceğim.
Emrin olur. Bu ne?
Aslı'nın 5 yıl önce yaptığı ameliyattaki hasta ölmüş.
Vay. Müthiş doktor da hata yaparmış ha.
Yorum yapma da dinle. Dosya kapanmış. Git aileyi bul. Para gerekiyorsa para, şantaj gerekiyorsa şantaj. Bir şekilde ikna et, dava açsınlar. Aslı doktor hata yaptı. Sonra susmamız için bize para teklif etti. Biz de çok zor durumda olduğumuz için bunu kabul etmek zorunda kaldık desinler. Yani bir şey bul. Meseleyi halletmeden de karşıma gelme.
Sen merak etme dayı. Bu iş bende.
Ne oluyor burada anne? Kimsin sen? Ne istiyorsun?
Rahmetli babanın ölümüyle ilgili konuşmaya geldim kardeşim. İçeri geçelim mi?
Buyurun.
Seçimden çekilmekle hiç iyi yapmadın Namık. İlk defa beni dinlemedin.
Seni dinlememekle ne alakası var? Kaç kere konuşacağız bunu? Sebepler ortada.
Üstünü kapatmaya çalıştığımız sebeplerin üstüne gidecekler ama. Dedikodular ayyuka çıkacak. Ne zannediyorsun? Daha beter olacak.
Bunları bertaraf etmek senin işin değil mi?
Öyle. Elimden geleni yapacağım tabii ki.
O zaman sorun yok.
Namık, benim sana bir şey söylemem gerek.
Dinliyorum. Pek hoşuma giden bir şey değil herhalde.
Şahin Cigal.
Hı.
Ben o adamla tanıştım.
Nasıl tanıştın? Nerede tanıştın?
Sana kızıp otele gittiğim gün var ya, geldi orada buldu beni. Namık'a dikkat et, herkesin kalbini kırar dedi. Yani açık açık söylemedi ama sana karşı onun tarafına geçmemi teklif etti.
Sen nasıl görüşürsün o adamla? Niye hemen gelip bana anlatmadın?
Namık, yemin ederim hiçbir şey söylemedim. Yani adamla konuşmadım bile. Sana çok sinirliydim, gelip sana da anlatmadım. Sonra zaten Ferhat adamı öldürdü dedin. Ben de konu kapandı diye düşündüm. Ama işte sonra çok garip bir şey oldu Namık. Şahin Cigal'in telefonundan biri aradı beni.
Toplantınız bitmemiş anlaşılan. Ama olsun, konuşun canım, siz konuşun. Sonuçta iş değil mi? Bizi de ilgilendiriyor.
Ne işin var senin burada? Tatile gitmediniz mi siz?
Dayım aradı. İşler varmış. Gel dedi, geldim ben de. Döneceğim, merak etme anneciğim.
Olsa olsa ayak işleri vermiştir Namık sana. Böbürlenme.
O benle dayım arasında. Nerede dayım, odasında mı?
Edil'le beraber odasında. Belki seni görmek istemiyordur.
İyi geceler teyzeciğim. Neyse ben bir bakayım.
Gel.
Dayı.
Hallettin inşallah.
Aileyle konuştum. Dava açmayacaklarmış. Bu mesele bizim için kapandı diyorlar.
Bu nasıl iş görmek Cüneyt? Ne demek dava kapandı?
Merak etme sen. Ben boş döner miyim dayı? Davayla mavayla uğraşmayacağız. Bu işi kökünden halledeceğim.
Bir dakika, bir dakika bekle. Bekle, bekle. Bir dakika bekle, bir şey diyeceğim. Ben bu doktoru nereden bulurum? Benden haber bekle kardeşim.
Güzel. Duymak istediğimden de güzel bir cevap.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.